Önerme olanlara tik işareti, önerme olmayanlara çarpı işareti koyacağız. Önerme demek doğru ya da yanlış kesin hüküm bildiren ifadelere önerme diyeceğiz. Yani kısacası nesnel olarak, yani herkes tarafından bilinen bir ifadeye önerme diyeceğiz. Peki öznel bir durum varsa biz buna önerme diyemeyeceğiz. Çünkü kişisel bir durum söz konusu olmuş olacak. Şimdi soru, istek, emir, beğeni, tavsiye gibi durumlar mutlaka önerme olmayacak. Şimdi bir yıl üç yüz altmış gündür. Bakın yıl durumu nesnel bir durum. O yüzden herkes tarafından bilinen bir durum olduğu için bu kesinlikle nedir? Önermedir. Bugün ders çalışalım. Bugün ders çalışalım demek öznel bir yargı. Mesela ben bugün ders çalışmak istemiyorum. Bu şekilde buna biz önerme diyemeyeceğiz. Peki iki basamaklı en küçük doğal sayı ondur. Evet, herkes tarafından iki basamaklı bir sayı biliniyor ve buna biz önerme diyoruz. Bugün hava çok sıcak. Bu öznel bir durumdur. Kimilerine göre sıcak olur, kimilerine göre soğuk olur. Bu öznel bir durum. Bu önerme değildir. Ali Boran'dan daha uzundur. Evet, bu da önermedir. Yani uzunluk herkes tarafından bilinen bir durum. Her kuş uçar. Evet, bu da öznel bir durum olmadığından, nesnel bir durum olduğundan önermedir. Saçların çok güzel olmuş. Bu nesnel bir durum değildir, öznel bir durumdur. Kişiye göre değişir. Biz buna önerme diyemeyeceğiz. sekizin yarısı dörttür. Bu kavram matematikte olduğu için bakın herkes tarafından bilinen bir durum. Biz de buna önerme diyeceğiz. Verilen önermelerden doğru olanlara bir koyacakmışız. Yanlış olanlara ise sıfır koyacakmışız. Şimdi ay dünyanın etrafına dönüyor. Doğru bilgi olduğu için biz buna bir koymuş olacağız. iki kere iki dört eder. Doğru bilgi olduğu için bir koyacağız. beş artı üç on beş demiş. Yanlış bilgi sekiz olması gerekiyor. sıfır koyacağız. Bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derece mi? Doğru bilgi. O zaman buraya bir koyacağız. dokuz tane rakam vardır demiş. Yanlış bilgi on tane olması gerekiyor. O zaman burası ne olacak? sıfır olmuş olacak. En küçük asal sayı bir demiş. Hayır, iki olacak. Burası da yanlış bilgi olduğu için sıfır olacak. İki basamaklı en küçük tam sayı on demiş. Tam sayı dediği için eksiler işin içerisine giriyor. O yüzden burası yanlış bilgi olduğu için sıfır olmuş olacak. Önermelerde denklik durumu nedir? Mesela bir P önermesi olsun. Bir tane P önermemiz var. Diğeri de Q önermesi olsun. Bunlar eğer birbirine denkse eşit anlamına geliyor. Yani denklik kelimesi bakın şöyle kullanılıyor. Şu şekilde göstermiş olacağız sembolünü. Mesela P'nin doğruluk değeri bir ise Q'nun doğruluk değeri de bir olması gerekiyor. Bunlar bu durumda denk olmuş oluyor. Peki denk değilse mesela P'miz buradan sıfır olsun doğruluk değeri. Q'muzun da doğruluk değeri bir olmuş olsun. Denk değildir demek. Bakın üç tane çizgi çiziyoruz. Üzerine şöyle çarpı işareti koymuş olacağız.
Şimdi P önermesine bakalım. En küçük asal sayı iki demiş. Doğru bir önerme olduğu için burası bir olacak. üçün karesi dokuzdur, sekiz demiş. Yanlış bilgi olduğu için sıfır olacak. iki asal sayının çarpımı yine bir asal sayıdır. Bakın iki asal sayı ama çift olduğu için iki ile üçü çarptığımızda yine bir asal sayı olmadığından dolayı yanlış bilgi. En büyük negatif tam sayı eksi birdir. Doğru bilgi. Şimdi başlayalım. Birbirine göre durumlarına bakacağız. A şıkkından başlayalım. P ile Q'ya baktığımızda P'nin bir, Q'nun sıfır olduğunu görüyoruz. Bunlar aynı olmadığından dolayı bakın denk değildir. üç tane çizgi çizip üzerine çarpı işareti koyacağız. B şıkkına baktığımızda P'nin doğruluk değeri bir, R'nin ise sıfırdır. Bunlar farklı kavramlar olduğu için üç tane çizgi çizeceğiz. Hemen şöyle çarpı işareti koyacağız. C şıkkına baktığımızda P ile S. Bakın P'de bir, S'de bir var. Bunlar aynı olduğu için üç tane bakın şöyle çizgi çizeceğiz. D şıkkına baktığımızda Q'nun doğruluk değeri sıfır, R'nin ise sıfır olduğundan aynı olduğundan bunlar da şöyle üç tane bakın çizgi çizeceğiz. E şıkkına baktığımızda Q sıfır, S ise birdir. Farklı olduğu için üç tane çizgi çizip şöyle çarpı işareti koyacağız. F'ye baktığımızda R ile S, bakın R'miz sıfır, S'miz bir olduğundan bunlar da aynı olmadığından dolayı üç tane çizgi çizip yanına çarpı işareti koymuş olacağız. Yine birbirine göre denklik durumlarını inceleyeceğiz. P önermesine baktığımızda X ile Y'nin toplamı sıfırdan büyükmüş. Hayır, X'imiz bakın burada nedir? Eksi üçtür. Y'miz bir olduğundan büyük olan sayının işareti eksi olduğundan dolayı toplam eksi olacak. Yani sıfırdan küçük olacak. Burası yanlış bilgi. Y'nin X'e olan uzaklığı nedir? dörttür. Bakın Y'nin X'e olan uzaklığı dört. Z'ye olan uzaklığı ise yine aynı şekilde dört olduğundan dolayı fazla değildir. Yanlış bilgi olduğu için burası sıfır olacak. X çarpı Z ifadesi sıfırdan küçükmüş. Evet, X'imiz eksi, Z'miz artı olduğu için çarpımları sıfırdan küçüktür. Doğru bilgi. Şimdi bakalım denklik durumlarına. P'nin sıfır, Q'nun sıfır olduğunu görüyoruz. İkisi aynı olduğu için denklik. Bakın üç tane yan yana şöyle alt alta çizgi çizeceğiz. B şıkkına baktığımızda P ve R'nin aynı olduğunu göremiyoruz. P sıfır, R'de bir olduğu için bakın üç tane şöyle alt alta çizgi çiziyoruz. Yanına şöyle çapraz üstüne çizgi çizeceğiz. Denk değildir anlamına geliyor. C şıkkına baktığımızda Q'nun sıfır, R'nin bir olduğunu görüyoruz. Bunlar farklıdır. O zaman üç tane alt alta şöyle çizgi çizdik. Çapraz olarak şöyle üstüne bu denk değildir anlamına gelmiş olacak.
Şimdi öncelikle n tane önermemiz olsun. Bakın n tane önerme var. Bunun kaç tane doğruluk değeri vardır diye sorarsa, çünkü iki durum var. Niye? Çünkü bir bir vardır, bir de sıfır vardır. O yüzden bizim formülümüz kaç tane, bakın kaç tane ise ikinin üzerine onu yazıyoruz. Yani iki üzeri n tane doğruluk değeri vardır diyeceğiz. Peki sorumuza bakalım. Birbirinden farklı beş önermenin birbirine göre kaç farklı doğruluk durumu vardır? Bakın beş tane önerme olduğu için formül neydi? iki üzeri n'di. Buradaki n demek bakın şuradaki beş demektir. Yani iki üzeri beşten cevabımız ne olacak? otuz iki olmuş olacak. Şimdi doğruluk değerlerinin formülü nedir? Yine aynı şekilde iki üzeri n'dir. O zaman şuraya bir formülü yazalım. Peki n eksi üç farklı önermenin doğruluk durumları karşılaştırıldığında altmış dört tane farklı durum varmış. Yani iki üzeri bakın n eksi üç ifadesi kime eşitmiş? altmış dört eşitmiş. Bakın buradan altmış dört demek ikinin altıncı kuvveti demektir. Tabanlar aynı ise bakın üstler ne olacak? Birbirine eşitlenmiş olacak. Yani n eksi üç ifadesi kime eşit? altıya eşit. Eksi üçü karşı tarafa attığımızda n'miz buradan ne gelecek? dokuz gelmiş. Verilen önermelerin değillerini bulacağız. Yani olumsuzu demektir bu. beş tek sayıdır demiş. Biz oraya ne yazacağız? beş tek sayı değildir yazacağız. Yazalım. Bakın beş aynı şekilde tek sayı değildir. Türkiye'nin başkenti İstanbul'dur demiş. Biz olumsuzunu yazacağız. Türkiye'nin başkenti İstanbul değildir. Türkiye'nin başkenti İstanbul değildir. Şimdi beş artı üç büyük yedi demiş. Biz olumsuzunu yazacağız. Yani beş artı üç küçük eşit yedi şeklinde değillerini yazmış olacağız. Şimdi P'nin değili Çorum Karadeniz bölgesinde değildir demiş. Şimdi olumsuz olan bir ifade, yani değili olan bir ifadenin tekrardan değilini almak, yani P'nin değilinin tekrardan neyini alacağız? Değilini alacağız. Kime eşittir? Tabii ki de P'ye eşittir. Peki biz de tekrardan bunun neyini alacağız? Olumsuzunu alacağız. Yani P'nin değilinin tekrardan olumsuzunu almış olacağız. Kime eşit olacak bu? P'ye eşit olmuş olacak. Peki nedir bu? Çorum Karadeniz bölgesindedir diyeceğiz. O zaman yazalım. Aynı şekilde yazmaya çalışalım. Burada Çorum Karadeniz bölgesindedir. Bu olumsuz olmuş oldu. Peki Çorum Karadeniz bölgesinde midir? Evet. Doğruluk değeri birdir. O zaman P bir olmuş olacak. Önermelerin olası durumlarını ve doğruluk değerlerini inceleyiniz demiş. Arda ve Bora okula gitti önermesini inceleyelim. Bakın Arda okula gider, Bora gitmezse yanlıştır. Yani bu önermemiz sonucu yanlıştır. Mesela Arda'nın, bak şöyle yazalım. Arda diyelim. Burası da Bora olsun. Şimdi Arda'nın bakın okula gitmesi, Bora'nın okula gitmemesi yanlış bir durumdur. Bakın burada mutlaka yanlış olmuş olacak. Arda'nın okula gitmemesi, Bora'nın okula gitmesi de yanlış bir durumdur. İkisinin de okula gitmemesi, bakın ikisinin de okula gitmemesi yine yanlış bir önermedir. Yalnız ikisinin okula gitmesi tek doğru olan budur. Bakın ikisinde de ikisinde de okula gitmiş olacak. Yani önermemiz doğru olmuş olacak. Olası durumlar bu şekilde olacak. Şimdi ve bağlacında ikisinin bir olduğu durumda bir, diğer durumlarda mutlaka sıfır olmuş olacak. Yani bir tane sıfır olduğunda sonuç mutlaka sıfır olacak. Şimdi A şıkkına baktığımızda bir ve sıfır demek sonucun sıfır olması demektir. Çünkü bir tane sıfır var. bir ve bir demek bir demektir. Zaten bir tane durumda bir olmuş olacak. O da ikisinin bir olması. sıfır veya bir demek bir tane sıfır olduğu için sonuç sıfır olmuş olacak. Şimdi burada şunu söyleyelim. Sıfırın olumsuzu demek mutlaka bir demektir. birin olumsuzu ise kime denktir? Sıfıra denktir. Şimdi sıfır ve sıfır demek sıfır demektir. Sıfırın değili ise birdir. Bakın buraya yazalım. Şurada ne var? Ve bağlacı var. Buraya ve bağlacını yazıyoruz. sıfır ve bir demek sıfır demektir. Çünkü bir tane sıfır var. Sonuç sıfır olmuş olacak. O zaman bir ve sıfır demek bir tane sıfır olduğu için sıfıra denktir burası. bir ve bir zaten bu durumda sadece birdir. Yine ve bağlacımız var. Sıfırın olumsuzu demek bir demekti. bir ve bir demek yine ne olacak? bir olmuş olacak. En sonunda sonuç olarak ikisinin bir olması sonucu ne olacak? bir olarak bulmuş olacağız. Doğru cevapları bu şekilde bulmuş olacağız.
Şimdi V bağlacında sonucun bir olması demek ikisinin de bir olması demektir. Başka alternatif yoktur. O zaman mutlaka bakın burası bir olmuş olacak. Bakın burası da mutlaka bir olmuş olacak. Başka bir durum yoktur. O zaman P önermesi nedir? Bakın P önermesi burada kime denktir? bire denktir. Peki Q'nun değili kimdir aslında burada? birdir. Peki Q'nun değilinin, bakın değilinin tekrar değilini aldığımızda neyi bulacağız? E Q'yu bulacağız. O zaman birin değili neydi? sıfırdı. O zaman Q'muz buradan sıfır olmuş olacak. Şimdi bakalım. Burada P'miz nedir? birdir. Bakın yerine yazarsak bir V. bir demek ikisinin bir olduğu durumda V bağlacına sonuç her zaman birdir. B şıkkına baktığımızda Q'muz sıfır. O zaman sıfır V bir demek bir tanesinde sıfır varsa mutlaka sonuç sıfırdır. Bu şekilde bulunmuş olacak. Şimdi burada bakın önermeler aynı ise, yani şöyle düşünelim. P ve P demek sonucu kim etkileyecek? Mutlaka bunlar etkileyecek. Mesela buradaki P'miz bir olmuş olsa bakın bir ve bir demek sonucun bir olması demektir. P birdi, sonuç ne oldu? bir olmuş oldu. Peki P'miz sıfır olursa ne olur? Bakın P'miz sıfır olduğunda sıfır ve sıfır demek yine sonucu P yaptı. Yani sıfır yapmış oldu. Demek ki buradaki ifade neye eşittir? P'ye eşittir. Buna P diyeceğiz. Bakın şimdi P ve bakın P ve Q kime eşit? bire eşittir. V bağlacında hangi durumda gerçekleşir? Mutlaka ikisinin de bir olması durumunda bu gerçekleşir. Başka bir alternatif yoktur. O zaman mutlaka P'miz ne olacak? bir olmuş olacak. Q'muz da aynı şekilde bire denk olmuş olacak. Bakın Q'muz birdir. Buraya yazalım. Q bir ise yani bir ve R demek kime eşitmiş? sıfıra eşitmiş. O zaman V bağlacında sıfır olması demek ve bir tanesinin bir ise diğerinin mutlaka ne olması gerekiyordu? E sıfır olması gerekiyordu ki sonuç sıfır olsun. Demek ki burada R'miz ne olacak? sıfır olmuş olacak. Yani doğruluk değerlerimiz P birdir, Q'muz birdir, R'miz de sıfırdır. Şimdi P ve bir demek ne demek bakalım. Şimdi P ve bir demek mutlaka P'ye bağlı olacak buradaki ifade. Yani sonucumuz P olmuş olacak. Nedendir? Bakın buradaki P'miz bir olursa bir ve bir demek sonucu ne yapacak? bir yapmış olacak. V bağlacında ikisinin bir olması demek sonucun bir olması demektir. Bakın bu P bir olduğunda sonuç bir olmuş oldu. Peki eğer P'miz sıfır olsaydı ne olurdu? Bakın sıfır ve bir demek sonucumuz ne olacak? E, sıfır olmuş olacak. V bağlacında bir tane sıfır olması sonucu sıfır yapmış olacak. Demek ki buradaki ifade kime bağlı? P'ye bağlı. Demek ki P ve bir bağlacı ne demekmiş? P demekmiş. Peki P ve P'nin değili ne demektir? E zaten P'miz örnek veriyorum bir ise P'nin değili nedir? sıfırdır. O zaman bir ve sıfır ne demektir? Bir tane sıfır olduğunda V bağlacında sonucumuz her zaman sıfır olacaktı. Cevabımız sıfır olacak. Şimdi P ve sıfır demek V bağlacında bir tane sıfırın olması demek sonucu sıfır yapması demektir. Bakın burada bir tane sıfır olması demek. Burada P ne olursa olsun sonuç sıfır olacak. Yani P'miz bir olsa da sonucumuz bir ve sıfırdan sıfır olacak. sıfır da olursa sıfır ve sıfırdan sıfır olmuş olacak. Yani her halükarda parantezin içerisi sıfır olacak. E sıfırın değili nedir? Yani olumsuzu birdir. O zaman bir ve bir demek ne demektir? V bağlacında iki tane bir olması demek sonucu bir yapması demektir. Yani doğruluk değeri bir olmuş olacak. Şimdi buradaki önermeye baktığımızda neymiş? Sıfırmış. O zaman neyin değili sıfırdır düşüneceğiz. birin değili sıfırdır. O zaman mutlaka ve mutlaka bakın şurası ne olmuş olacak? bir olmuş olacak. Çünkü birin değili sıfır olmuş olacak. O yüzden yazalım. Bakın P ve Q, yine V bağlacımız var. R'nin değili kime eşit? bire eşit olmuş olacak. Çünkü birin değili sıfır olmuş oldu. Şimdi V bağlacında bir olması demek ikisinin de ne olması demektir? bir olması demektir. Bakın buradan şunu anladık. R'nin değili eğer bir ise R'miz buradan ne gelir? R'miz buradan sıfır gelmiş olur. Çünkü R'nin değilinin değili R'ye eşit. birin değili ise sıfır olmuş olacak. Şimdi buraya bakalım. Şimdi burada P ve Q ifadesi kime eşit? bire denktir. Peki V bağlacında bir olması demek ikisinin de mutlaka bir olması demektir. Buradan şu anlaşılıyor. Bakın P'nin bir olması ve Q'nun da aynı zamanda bir olmasıyla mümkündür. Peki bakalım buradaki ifadenin en sade hali. P'miz nedir? birdir. R'miz neydi? sıfırdı. bir ve sıfır demek ne demektir? Bir tane sıfır olduğunda sonuç sıfır olacak V bağlacında. E sıfırın değili ise bize neyi verecek? biri verecek. bir ve Q demek neydi? bir demekti. bir ve bir ne demek? bir demektir. Yani bunun en sade hali bir olmuş olacak.
V bağlacında sonucun bir olması demek ikisinin de mutlaka bir olması demektir. Yani P'nin burada bir olması gerekiyor. Q'nun da bir olması gerekiyor. O zaman P'miz bir, Q'muz da ne olacak? bir olmuş olacak. Şimdi burada şunu düşünelim. Bakın P'miz bir ya. Burası bir ve R'nin değili parantez içerisinde bunlar. Ve Q'nun değili demek. Q'muz zaten birdir. Yani burada aslında neyi soruyor bize? Q'nun değili derken birin değil anlamı. Yani birin değili sıfırdır. Peki burası da ne olacak? sıfır olmuş olacak. Şimdi bir ve R'nin değili ne demektir? En sade halini bulacağız. Şimdi burada en sade halini bulurken bakın dikkat ederseniz V bağlacında bir tane sıfırımız var. Peki burası ne olursa olsun, bakın burası ne olursa olsun, burasıyla sıfır V bağlacına girdiğinde sonuç ne olacak? Mutlaka sıfır olmuş olacak. Yani cevabımız buradan sıfır gelmiş olacak. Doğruluk değerlerini bulunuz demiş. Veya bağlacında ikisinin sıfır olduğu durumda sıfır, diğer durumlarda mutlaka birdir. Yani sıfır veya sıfır demek sadece sıfır demektir. Diğer durumlarda her zaman birdir. İçerisinde bir tane bir olması sonucu bir yapacak. Şimdi bir veya sıfır demek ne demektir? Bakın içerisinde bir tane bir olursa mutlaka sonuç bir olmuş olacak. Burası bir olacak. İki tane sıfır olduğunda sonucumuz ne olacak? sıfır olmuş olacak. bir veya sıfır demek içerisinde bir tanesinin bir olması demek. Sonucu bir yapması demektir. Bunun doğruluk değeri birdir. birin değili nedir? sıfırdır. O zaman sıfır veya sıfır demek ne demektir? İki tanesi sıfırsa sonuç sıfır olmuş olacak. sıfır veya bir demek bir tanesi bir olduğu durumda sonucumuz ne olacak? bir olmuş olacak. Şimdi sıfır veya bir demek içerisinde bir tane bir olduğu için sonucumuz ne olacak? bir olmuş olacak. birin değili ise bize neyi verecek? sıfırı vermiş olacak. Şimdi sıfırın değili nedir? Bakın sıfırın değili birdir. bir veya bir demek sonucu bir yapacak. O zaman sıfır veya bir demek ise içerisinde sadece bir tane birin olması demek sonucu ne yapacak? bir yapmış olacak. Yani bu şekilde doğruluk değerleri bulunmuş olacak. Tuğçe kek yapacakmış. İrmik veya un kullanacak. Olası durumlarını ve doğruluk değerlerini inceleyiniz demiş. Şimdi Tuğçe ne yapacaktı? Bakalım şimdi irmik yapacak. O zaman şöyle yapalım. Buraya irmik diyelim.
Burası da un diyelim. Şimdi kullandığına bir diyelim, kullanmadığına sıfır diyelim. Şimdi irmik kullanırsa, un kullanmazsa yine doğru bir seçim yapacak. Yani sonuç ne olacak? bir olmuş olacak. Peki irmik kullanmadı. Bu sefer un kullandı. Yine doğru bir seçim olmuş olacak. Doğruluk değeri bir olacak. İkisini kullanırsa yani irmik kullanacak, un da kullanacak. Yine bir doğru seçim yapmış olacak. Peki ikisini kullanmadığı durumda yanlış bir seçim yapacak. Yani ne olacak? sıfır olmuş olacak. Doğruluk değerleri bu şekilde incelenmiş olacak. Veya bağlacında sonucun sıfır olması demek mutlaka ve mutlaka iki tane önermenin de sıfır olması demektir. Yani sıfır veya sıfır yalnızca sıfırdır. Diğer durumlarda her zaman birdi. O zaman P'nin değili sıfır olmak zorunda. Q'muz sıfır olmak zorunda ki buradaki sonucu sıfır versin. Demek ki ne anlıyoruz? Bakın P'nin değili ne olacakmış? sıfır olacakmış. Q'muz buradan sıfır olmuş olacak. Şimdi doğruluk değerlerini bulalım. Şimdi P'yi kaç bulmuştuk? Bakın P'nin değilini sıfır bulduysak değilinin bakın değili ne olacaktı? Hemen şöyle yapalım. P olacaktı. Peki sıfırın değili ne olacak? bir olacak. Demek ki P'miz ne olacak? bir olmuş olacak. Bakın burası birdir. Aynı şekilde Q'muz sıfırdı. Q'nun değili yani sıfırın değili birdir. O zaman burası da bir olmuş olacak. bir ve bir demek ne demektir? İkisinin de bir olması mutlaka sonucu bir yapacaktı V bağlacında. Şimdi B şıkkına bakalım. P'miz nedir? birdir. Yerine yazalım. Veya bağlacımız var. Q'muz sıfırdı. Veya bağlacında bir tane birin olması sonucu mutlaka ne yapacaktı? bir yapacaktı. Sonuç mutlaka bir olacak. C şıkkına bakalım. Şimdi P'miz nedir? P'miz birdir. Ve önce parantez içerisinde bir yoğunlaşalım. P'miz bakın tekrardan buraya bir yazıyorum. Veya Q'muz nedir? sıfırdır. O zaman bir veya sıfır demek veya da içerisinde bir tane bir varsa sonuç ne olacaktı? bir olacaktı. Peki birin değili ne olur? sıfır olmuş olur. O zaman şöyle yapacağız. bir ve sıfır demek içerisinde bir tane sıfır olması demek V bağlacında sonucun sıfır olması demektir. Bakın bunun doğruluk değeri de sıfırdır. Bu şekilde bulunmuş olacak. Veya bağlacında sonucun sıfır olması demek iki tane önermenin sıfır olması demektir. Yani bakın burada sıfır veya sıfır demek mutlaka sıfır demektir. Diğer durumlarda bir demekti. O zaman buradan şunu anlıyoruz. P'nin değili ne olacak buradan? sıfır olacak. Şuradaki ifade mutlaka tamamıyla sıfır olsun ki buradaki sonucumuz sıfır olsun.
Şimdi buradan anlaşılan şu. Yani P'nin bakın değili neymiş? Sıfırmış. Eğer P'nin değili sıfıra denkse P'nin değilinin bakın değilinin değilini aldığımızda neyi bulacağız? P'yi bulmuş olacağız. Peki sıfırın değili ne demektir? bir demektir. Buradan P'miz bir olmuş olacak. Şimdi şuna bakalım. Q veya R'nin değili neye eşitti? Sıfıra eşitti. Peki veya da sonucun sıfır olması demek ikisinin de sıfır olması demekti. Yani Q mutlaka sıfır olacak. R'nin değili mutlaka sıfır olmuş olacak. Buradan Q'muzu bulduk. Bakın Q'muz sıfır olacak. R'nin değili ise sıfırdı. Bakın R'nin değili sıfırsa R'nin değilinin değilini aldığımızda sonuç ne olacak? R olmuş olacak. Sıfırın değili ise bize neyi verecek? biri vermiş olacak. O zaman P'nin doğruluk değeri birdir. Q'nun sıfırdır. R'nin ise birdir. Bu şekilde bulunmuş olacak. Şimdi şuradaki ifadenin doğruluk değerini bulacağız. Şimdi rakamları toplamı on altı olan en büyük iki basamaklı sayı seksen sekizdir demiş. Yanlıştır. Bakın ne olur? doksan yedi olur. Burası sıfır olmuş olacak. on sekizin beş ile bölümünden kalan nedir? üçtür. Evet doğrudur. Burası bir olacak. yirmi dördün en büyük asal çarpanı üçtür. Doğru olduğu için bir olacak. Şimdi buradan şu anlaşılıyor. P'miz sıfırdır. Bakın şuraya yazalım isterseniz. Bakın şurası ne olacakmış? sıfır olacak. Q'muz nedir? Tabi burada veya bağlacımız var. Parantezin içerisini dolduracağız. Q'muz nedir? birdir. V bağlacı. R'nin değili, bakın R'miz bir ise R'nin değili ne olur? sıfır olmuş olur. Burası sıfır olmuş olacak. V bağlacında bir tane sıfır olması demek sonucu ne yapıyordu? sıfır yapıyordu. Veya bağlacında iki tane sıfır varsa sonuç mutlaka ne olacak? sıfır olacak. Diğer durumlarda bir olacaktı. Bunun doğruluk değeri sıfırdır.